Bir zamanlar dişlerin krallığındaymış. Bu krallıkta yaşayan bir prenses dişi vardı, adı Pırıl. Pırıl'ın dişleri diğer dişlere örnek olacak kadar parlaktı. Ancak bir gün Pırıl'ın krallığa çiklet canavarları saldırdı. Canavarlar şekerli yiyeceklerle dişlerin direncini zayıflatmıştı. Pırıl, diğer dişlerle bir araya gelip krallığını korumaya karar verdi. Prensese katılan diş dostlarıyla birlikte onlar için sağlıklı yiyecekler seçtiler ve diş fırçalama savaşına giriştiler. Pırıl, krallığını korumak için diş fırçası ve diş ipi kullandı. Diğer dişler de bu savaşa katılarak canavarları geri püskürttüler. Sonunda Pırıl ve diş dostları krallıklarını sağlıklı ve parlak dişlere kavuşturdular. Prensese minnettar olan dişler, o günden sonra diş sağlığına daha çok özen göstermeye karar verdiler. Pırıl'ın liderliğindeki diş krallığı gülümsediği her yerde mutluluk saçmaya devam etti.